Eymen gel diyorsun, bak buradan böyle yürüyoruz. Gel bak göstereyim. Süper, evet. Süpersin. Tamam.
Atatürk ulustur. Atatürk benimdir. Atatürk barıştır. Atatürk Atatürk zaferdir. Atatürk gençliktir. Atatürk liderliktir. Sevgi, saygı unutulmaz. Doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı unutulmaz. İyi ki varsın atam. Daima elindeyiz.
Yatar gül harmanı gibi, canımın dermanı gibi, her yanında çiçek açmış bin boğa ormanı gibi. Tepeden tırnağa şiir dilerim.
Muhteşem bir geceydi. Bunu yaşattıkları için emeği geçen herkese, başta e, Büyük Belediye Başkanı ve ekibine çok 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 teşekkür ediyoruz. Müthiş duygulandım ve sanırım bu zamana kadar izlediğim en iyi konserlerden biriydi. Tekrar tekrar teşekkür ediyor ve devamını diliyorum.
Bir defa atama bir kadın olarak çok şey borçluyum. Dünyada ilk defa seçme ve seçilme hakkını o verdi. O, o olmasaydı, o cumhuriyeti kurmasaydı ben böyle langır langır konuşamazdım. Atam seni çok seviyorum ve bugün o kadar güzel bir on Kasım yaşadık ki Balıkesirli olmaktan gurur duyuyorum. Ve başta Ahmet Akın'a ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Sonsuz teşekkürler. Ayrıca kendi sanatçılarımıza da gurur duyuyorum.